Markete gittin. Önünde yirmi dört çeşit reçel var. Diğer tarafta ise sadece altı çeşit. Hangisi daha çok satış yapar? Cevap seni şaşırtacak. Yapılan ünlü bir deneyde yirmi dört çeşit reçelin olduğu tezgah müşterilerin yüzde altmışının ilgisini çekiyor. Ama bu ilgilenenlerin sadece yüzde üçü reçel satın alıyor. Sadece altı çeşidin olduğu tezgah ise daha az ilgi çekse de oraya uğrayanların tam yüzde otuzu bir reçel alıyor. Yani on kat daha fazla. Buna seçim paradoksu denir. İstatistiksel olarak beynimiz çok fazla seçenekle karşılaştığında analiz felci yaşar. Karar verememekten strese girer ve en sonunda hiçbir şey yapmamayı tercih eder. Bu yüzden Netflix'te film seçmek saatler sürer. Bu yüzden yüzlerce seçenekli menülerde hep aynı yemeği söyleriz. Yani mutluluğun sırrı daha fazla seçenekte değil, belki de daha azındadır. Ben PerspektifAdam. Bir dahaki sefere daha az düşün, daha çok yaşa.